North Carolina'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Selin Yurtsever, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Florida defterini artık tamamen kapattık. Şimdi gelin sizlerle taşınma sürecinde yaşadıklarımı ve neden North Carolina'yı seçtiğimizi detaylıca anlatayım. Neden Florida değil, bunu da bu videoda yer vermiş olacağım. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle sitemizi gezerek başlayalım. Burası ofis. Sitemizin yönetim ofisi. Fitness center'ımız var. Bantları var. Şöyle bisikletler var. Televizyonu var. Bluetooth'lu. Kendi telefonunuzu bağlayıp oradan da kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bolca pervaneleri var. Soğutması çok güzel. Hemen karşıda tuvaletler var. Burada bir tüm aletlerin isimlerini bilmiyorum ne yazık ki arkadaşlar. Böyle. Burada da bir alanı var. Böyle. Evet, spor salonumuz bu şekilde. Şimdi gelin diğer bölümlere geçelim. Burası da böyle bir alan. Oturup sosyalleşebileceğiniz, çayınızı kahvenizi yudumlayabileceğiniz ya da masa oyunlarıyla zaman geçirebileceğiniz şöyle oyunlar da var. Bir sürü oyun koymuşlar yani. Böyle bir alan. Orada da mutfağı var. İsterseniz burada da parti yapabilirsiniz. Bugün bir doğum günü partisi vardı burada. Henüz kaldırmamışlar. Daha bitmemiş. Çok güzel bir koltuk var. Dekorasyon da çok güzel. Burada yine bir televizyon var. Burada böyle bir bar alanı var.
Burada bir mutfak var. Küçük bir mutfak. Buradan da havuza çıkıyoruz. Doğal yeşillik. Florida biraz daha yapaydı. Burası daha doğal. Şöyle yeşil alanları göstereyim sizlere. Havuz çok kalabalık. Çok fazla insanları rahatsız etmek istemiyorum bugün. Şöyle kenardan sakin sakin devam edelim. Havuzumuz da böyle bayağı kalabalık bugün gene. Hafta sonları bayağı yoğun oluyor demek ki. Ama çocuklar çok güzel sosyalleşebiliyorlar burada. Masal da burada bolca arkadaş edindi. Tertemiz büyük bir havuzumuz var. Gene burada tuvalet banyolarımız var. Duşa girebilirsiniz. Tuvaletlerini kullanabilirsiniz. Evet, sitemiz böyle. Gene burada bir oyun alanımız var. Evet, burası da sitemizin arka cephesi. Şöyle buradan yol geçiyor. Buraya da güzel bir yürüyüş alanı yapmışlar. Biz burada 3. kat tercih ettik. Çünkü ben 1. kattan çok sorun yaşadım. Yani kertenkelemiz çoktu, kurbağamız çoktu, balkonumuz kapalıydı. Ama gene de bir şekilde bir yolunu bulup giriyorlardı. Ve işin kötü tarafı üstümüzde de bir daire vardı ve ayak sesi de çok oluyordu. Burada biliyorsunuz daireler ahşap. Ahşap olduğu için de çok yoğun bir şekilde üst katın ayak sesini duyuyorduk. Çok rahatsız oluyorduk. O yüzden son kat olsun istedik. Şöyle çevreyi de göstereyim size. Umarım kuş seslerini duyuyorsunuzdur. Klimaları arkalara koymuşlar şöyle. Bu yola böyle ara ara spor aletleri koymuşlar.
Gene bir spor aleti daha. Evet, yol burada bitiyor. Burası da ön cephemiz. Bizim dairemiz ortak kullanım alanlarına yakın. Yani havuza yakın, işte spor aletlerine yakın, fitness salonuna. Akşamları artık spora başladım. Her akşam bir saat, şimdilik bir saat spor yapıyorum. İlerleyen süreçlerde 1,5-2 saate çıkarmayı planlıyorum. Evet, haftanın 5 günü çöplerimiz alınıyor. Onun haricinde de çöplerimizi buraya atabiliyoruz. Şurada bir çöp alanımız var. Burada gene şarjlı arabalar için şarj istasyonu kurmuşlar 2 tane. Yo, 4 tane. Evet, 4 tane. 4 tane şarj istasyonu var. Burada çöp alanımız var. Çöplerimizi buraya atabiliyoruz. Ama dediğim gibi kapımızdan da haftanın 5 günü alınıyor. Burada böyle bir alan var. Buraya da genelde karavanlarını park etmişler ya da şu dairede oturanlar belki buraya park ediyor olabilir ama genel olarak hep burada büyük araçlar, karavanlar, onları görüyorum. Genel olarak sitemiz böyle. Bir de şurada köpek parkımız var. Şöyle göstereyim köpek parkımızı da. Böyle sadece yeşil bir alan yapmışlar sanırım. Çok fazla, çok fazla bir alet falan, evet, yok. Sadece şöyle yeşil bir alan, köpeklerin koşması için şöyle bir köpek parkı olarak kapatmışlar burayı da. Hemen yanı da bolca yeşillik. Şöyle bir alan. Buradan devam edelim. Evet, bir aile geliyor. Şöyle yapalım. Rahatsız etmeyelim insanları.
Evet. Burası toplu kullanım alanımız, şurası. Şimdi oraya girelim hep birlikte. Burada posta kutuları var. Her dairenin posta kutusu burada. Güzel bir ev turuna hoş geldiniz. İlk girişte mutfağımızdan giriş yapıyoruz. Evet, mutfağımız Avrupa vari bir mutfak. Türkiye'yi andırıyor. Çift kapaklı buzdolabımız, küçük bir ayakkabılık aldık. Biliyorsunuz beyaz eşyalar zaten evin içerisindeydi. En çok sevdiğim lavabonun genişliği. Küçük bir salonumuz var. Bu alanımız yatak odası. Burası evimizin manzarası. Üçüncü kattayız biz. Harika değil mi? Mutfağın hemen yanında şöyle bir kapı var. Burayı açamıyoruz. Burası elektrik tesisatı ve klimanın yer aldığı bir bölüm. Kilitli, sadece teknik servis açabiliyor. Burası küçük hanımın odası. Tabii ki de o artık bir genç kız ve Paris desenlerini tercih etti. Her iki odada aynı yatak odası. Burada bir giyinme dolabı var Masal'ın. Giyinme odası var tabii. Hemen yanında da banyosu. Burada duşakabini var. Küveti var, pardon. Şu alanda çamaşır makinemiz ve kurutma makinemiz var. Şöyle. Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi gelelim neden North Carolina, Florida defterini neden kapattık? Bununla alakalı kısa bir bilgilendirmeyle başlamak istiyorum.
Elbette ki en büyük sebebi Boca Raton'un çok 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 eski bir yerleşim olması, keza evin içerisinin sorunlarının hiçbir zaman bitmiyor olması, ilave olarak kiralarının çok çok yüksek olması ve ilk başlarda cazip gelen 4 mevsim yazı yaşatıyor olması beni 10 ayda Florida'dan soğuttu. <laughs> Kısaca en büyük sebebi bu diyebilirim. Evim evet, ben zaten en başından beri neden bizim site tercih edilmemeli noktasında kısa da olsa birkaç bilgi vermiştim. Site yönetimimiz çok çok kötü. Hiçbir sorunumuz asla çözülmüyor. Sitenin içerisindeki hiç kimsenin sorunu çözülmüyor. Hani çocuğu bir bisiklet sürmeye çıkartıyorum. Herkeste bir sorun. İşte biri diyor bulaşık makinem çalışmıyor, çamaşır makinem çalışmıyor, kurutmam çalışmıyor vesaire vesaire birçok sorun var. Bizim evimizde de bir tesisat sorunu vardı. Duvarın içerisinden bir su sızıntısı geliyor. Bunu yönetime yazıyoruz. Yönetim geliyor, orayı temizliyor. Kurutma makinesi koyup o duvarın içerisindeki sızıntının birikmiş suyunu kurutuyor ve tamam sorun çözüldü deyip gidiyorlardı. Fakat bu ya belli aralıklarla işte 2 ayda bir, bazen ayda bir tekrarlıyordu. Hep aynı şekilde. En son artık bu duvarın kırılıp duvarın içinin bakılması gerektiğini bize söylediler. Kırabilirsiniz dememize rağmen hayır, evde bir yaşayan varken bunu yapamayız dediler. O halde biz evden çıkalım, sözleşmemizi bitirin, ödemiş olduğumuz depozitolarımızı verin ve biz farklı bir siteye geçelim dedik. Bunu da kabul etmediler. Amaçları tamamen o içerideki depozitoların hani yanmasını sağlayarak bizim o sözleşmeden çıkmamızı beklediler. Bununla alakalı tabii ki de Amerika'da yenisiniz. Yasal haklarınız nelerdir? Bu konuda bilginiz yok. Bir tık da hani yaparsak acaba ne olur? Bu yasal hakkımızı korursak acaba ne olur noktasında biz artık durumu bir tık kabullenmiştik. Hani en azından devamlı olmuyor. Belli aralıklarla su sızıntısı var. En azından su olduğunda gelip orayı temizliyorlar vesaire diye artık kendimizi teselli etme noktasındaydık. Hani derler ya bizlerde kul sıkışmadan Hızır yetişmezmiş diye. Bir gün bir mesaj aldım. Kızımın çok yakın bir arkadaşının annesi kızları dışarıya çıkarmayı teklif etti. Gittim ve orada öğrendim ki o bayan Boca Raton'da 20 yıllık bir emlakçıymış. Boca Raton içerisinde birçok sitede yöneticilik yapmış. Şu anda da kendi sitesini yöneten bir bayanmış.
Bununla alakalı tabii ki ben duyar duymaz ya evimde şöyle bir sorun var, acaba ne yapabilirim dediğim noktada bayan bana yardımcı oldu. Evime bir bilirkişi getirdi. Oradaki su sızıntısının sebebini raporladı. Görselleriyle birlikte benim elime bir rapor sundular. Bu raporla şu anda sen %100 haklısın, yasal hakkını arayabilirsin dediler. Zaten kafamızın başımız bir kenarında oluşan hani acaba mahkemeye versek mi? Bizler de artık tamamen tetiklendi. Ve yasal hakkımızı korumak adına site yönetimini mahkemeye verdik. Ve artık o aşamadan sonra yeni bir ev arayışına girdik. Boca Raton içerisinde evlere bakarken hani hep eski evler. Bakıyorsunuz bulaşık makinesi benim evimdeki bulaşık makinesiyle aynı marka model. Diyorsun ki acaba bunda da sorun olur mu? İşte her türlü her şeyde artık yaşadığın deneyim ve tecrübeyle eşleştiriyorsun. İşte burası da çok kapalı, burası da rutubet alır mı acaba, buradan su gelir mi acaba vesaire derken dedim ki yani Boca Raton'un geneli eski. Biz o zaman farklı bir eyalet tercih etmeliyiz. Bir hafta sonu eşim, çocuğum ve ben bir North Carolina tatili planladık. Acaba North Carolina'da yaşayabilir miyiz diye. Gelip burayı gördüğümüzde gerçekten hani derler ya bir memleket <laughs> havası aldım. Gerçekten bir böyle hani o nemin, rutubetin olmaması, çok doğal bir yeşilliğe sahip olması North Carolina'da çok cazip geldi. Akabinde acaba buradaki evlere bir baksak mı diye birkaç kiralık daireye gezdik. Buradan tekrar Boca Raton'a döndüğümüzde dedim ki artık evet biz o baktığımız evlerden birine teklif sunmalıyız. Burada biliyorsunuz hani o sözleşmeye girebilmek için başvurunuzu yapıyorsunuz. Sizi uygun görürlerse o evi size kiralıyorlar. Baktığımız evlerden bir tanesine başvuru yaptık. Bir ikinci günüydü sanırım, direkt onay geldi. Biz dedik ki evet artık biz Boca Raton'dan gitmeliyiz. Sonraki aşamada E2 ile alakalı eyalet değiştirmemiz ne olur araştırmaya başladık. Orada da herhangi bir sıkıntı olmayacağını öğrendikten sonra biz hemen apar topar, zaten biliyorsunuz burada ev taşımayı tamamen kendiniz yapıyorsunuz. Hemen bir trailer kiraladık. Trailer'ın içerisine bütün eşyalarımızı doldurduk. İki aracımızla birlikte bir aracımız trailer'ı çekerken ben de arkadan eşim trailer'ı çekerken ben de arkadan eşimi takip ederek tamamen Florida defterini burada kapattık. Evimizle alakalı yasal sürecimiz devam ediyor. Süreç nasıl ilerler, ne olur bilmiyorum ama 2 ay erken evi boşaltmak durumunda kaldık.
10. ayımızda lease'den çıktık. Ne olur ne biter. Hani açıkçası kazanmak ya da kaybetmek umurumda mı derseniz artık zerre kadar umurumda değil diyebilirim. Çünkü sadece ev değil, oranın nemi, rutubeti, o havayı soluyor olmak da bana hiç iyi gelmiyormuş. Bunu buraya gelince daha iyi anladım. Burası tamamıyla doğal yeşilliğe sahip olan bir yer. Temiz havası var. Oksijen soluyorsunuz. En azından hava soluyorsunuz. Yani Florida'da asla bunu yapamazsın. Nemden, rutubetten. Balkonunda çay kahve keyfi bile yapamazsın. Buraya geldim geleli en azından bunları yaşayabiliyorum. Onun haricinde söyleyebileceğim okul. Okullar Florida ile buranın arasında 2 haftalık bir fark var. Yani burası 2 hafta sonra açılmış ve 2 hafta sonra kapanacak. Bizler Florida'dan buraya taşınacağımızın bilgisini Masal'ın okuluna verdiğimizde bize dediler ki 2 haftadan için çocuğa hiçbir şekilde bir adaptasyon sorunu yaşatmayın. Masal buradan mezun olsun. North Carolina'da okullar kapandıktan sonra nakil işlemini başlatın ve 4. sınıf oradan devam etsin dediler. Tabii ki de bir uzmanın vermiş olduğu karara bizler de saygı duyduk. Şu an nakil işlemini başlatmadık. Burada okullar hala devam ediyor. Burada okulların kapandığı gün itibariyle Masal'ın naklini buraya aldıracağız. Burada da artık 4. sınıfı önümüzdeki seneden itibaren devam ediyor olacak. Genel olarak eğitim aynı. Evi tutarken tabii ki de gene önceliğimiz okul puanı oldu. İkinci önceliğimiz <laughs> yorumları oldu. Şimdilik memnunuz. Her şey yolunda gidiyor. Ben burayı en azından sevdim. Kızım burada daha mutlu olacağını düşünüyorum. Çünkü orada da çocuk artık hani sokak oyununu unutmuştu. Çünkü nem, rutubet hiçbir şekilde çocuğu dışarıya çıkartmıyordu. Sıcaktan çocuk bayılmış bir şekilde okuldan eve zor geliyordu zaten. Florida'yı düşünen arkadaşlar bunları tamamen göz önüne alsın. Ben evet ilk videolarda hani burada kiralar yüksek demiş olsam da eyalet olarak çok eski bir yerleşim olduğunu ikinci kez ev ararken fark ettim. Genel olarak çok eski bir eyalet. Belki Tampa tarafı düşünülebilir mi? Evet, orası bir tık daha yeni ya da farklı bölgeler, yeni olan yerleri düşünülebilir. Ama tabii ki de sıcaklık ve nem genel olarak Florida genelinde var. Bütün söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.